Merhaba arkadaşlar, güncel kol ölçüsüne bir ölçelim bakalım. Kol burada. Hile hurda yok. Hiçbir zaman olmadı, hiçbir zaman da olmayacak. Güncel kol ölçüsüne. Hemen elimdeki mezura. Bu arada mezuranın bu tarafı inçtir. Bu tarafı santimetre. Hatta büyük rakamlar inçtir. Sizin dikkat etmeniz gereken alttaki küçük rakamlar. Onlara bakacaksınız. Sanırım gözüküyor. Büyük rakam inç, alttaki küçük rakam santimetre. Ölçelim. Kolu nasıl ölçeceğiz? Kolu bükmeden ölçeceğiz. Erkek adam kolu bükmeden ölçer. Evet. Bükmeye gerek yok. Kol burada. Hazır mıyız? Evet, bakalım. Gözüküyor mu? Evet. Tamam mıyız? Evet, şöyle. Şu anda tam parmağımın ucunun olduğu yer. Öyle mi? Evet. Tam şurası. Yani burası. Kaçmış gözüküyor mu? 40. 49 santimetre mi? Yanlış mı gördük lan? Ulan bir daha ölçelim. Yanlış olabilir. Mezure. Kol. Bir daha ölçüyoruz bak. Hokus pokus yok. Malzeme burada. Evet. Gözüküyor mu? Evet. Parmağımın ucu bak. Tamam mıyız? Kaçmış? Parmağımın tam ucuna bakın. Evet. 48,5 49. Yanlış değil. Yani 19 inçin üzerinde. 48-49 santimetre. Aşağı yukarı 49, 48,5, 49. Bükmeden. Bükmeden neredeyse yarım metre kol.
Bükmeden yarım metre kol olur mu kardeşim? Deli misiniz siz ya? Bükmeden. <laughs> Bir de büktüğünü düşün. Şimdi bazı dangalaklar çıkacak. Hocam kolun yarısı ya. Oğlum kolda yağ olmaz. Aşırı obez değilsen. Yağ nerede olur? Derinin altında yağ olur. Yağın altında da kas olur. Kasın altında da kemik olur, değil mi? Deri, yağ, kas, kemik. Şimdi bu deri. Bak ince zaten. Bunun altındaki yağ değil, kas. Yağ olsa zaten bunu büktüğün zaman bu deri kaybolmaz. Anladın? Aynısı burası için de geçerli bak. Hatta tutamıyorum bile yani. Şu deri kastığın zaman bu. Bilmem anlaşılabildi mi? Yeah. Evet. Kolu bükmeden 49 santimetre. Yuh hayvan. <laughs> Hadi bakalım herkese. Bol ölçü. Bol şans. Yes.